Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde kolay malzemelerle nasıl ruj yapılır bunu anlatacağım. Umarım video hoşunuza gider. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle malzemelerimiz çocuklar için güvenli olan bir pastel boya ve içinden seçeceğimiz herhangi bir renk. Ben 3 renk kullanacağım. Vazelin, boş bir kap, malzemelerimizi eriteceğimiz 3 tane cam küçük kase. Kaselere birer çay kaşığı vazelin ekliyorum. Ve seçtiğim 3 rengi ayrı ayrı kaselere koyuyorum. Şimdi bunları eritmeye gidelim. İçine biraz su koyduğumuz tava veya tencereyi ateş üstüne alıyoruz ve bu 3 kasemizi de kabımızın içine yerleştiriyoruz. Yavaşça erimesini bekliyoruz. Malzemelerimiz eridi ve şimdi gelin bunları kabımıza dökelim. Kabınıza dökerken dökeceğiniz kısma göre eğim vermeyi unutmayın. Yoksa hepsi birbirine karışır. Renklerimiz bu şekilde. Ben sarı, pembe ve mavi renklerini seçtim. Gördüğünüz gibi renkler çok güzel çıkıyor. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve evde denerseniz beni etiketlemeyi veya bana yorum yapmayı unutmayın. Sizden gelecek yorumları gerçekten çok önemsiyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer benden istediğiniz videolar varsa aşağıya yorum yazmayı unutmayın. Ve videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmanızı da bekliyorum. Hoşça kalın.